Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hikayeli Age of History, RP'li Age of History 2 ile karşınızdayım. Hikayeye geçmeden önce videoyu beğenirseniz bir de abone olursanız bizi desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Zaten birçok hikayeli serimiz vardı. Biz de böyle bir hikaye yapmıştık zamanında ama bir daha yapıyoruz. Hikayemize geçelim. Bu arada kesinlikle herhangi bir padişahla, herhangi bir Osmanlı devletiyle dalga geçme amacımız yok. Sadece kafamızdan uydurduğumuz mizahi şey, yani mizahi amaçlı yapılmıştır. Başka da bir şey yok. Şimdi hikayemize geçelim. Bir gün at arabamla giderken radyoyu şöyle bir açayım dedim. Bir de ne duyayım. Saman fiyatlarına ÖTV zammı uygulanmış. Arkadaş bir balyayı nasıl 34 liraya satarlar aklım almamıştı. Sizlere bunu anlatırken 35-36 lirayı görmüştü en iyisi. Ben radyoyu kapatayım diyerek yoluma devam etmiştim. Padişah olarak bu durumdan nasıl çıkacağımızı düşünüp duruyordum. O sırada bizim hanım aradı. Bey senin maaşın benim makyajıma yetmez deyip beni boşamıştı. Ağır depresyona girmiştim. Akşam agalarla kımızımızı alıp biraz kafa dağıtmıştık. Biricik agam Muzaffer, padişahım bu zamlarda bir deri bir kemik alırsınız. Bir şeyler yapmanız lazım diye öğüt verdi. Ben de biricik agamı doğrulamıştım. Önce okeyhaneler kurup ülke ekonomisine katkılar sağlamıştık. Sonrasında erik gileler açarak ülkemizdeki mültecilerden vergi alıyorduk. Faşistlere de vergi indirimi var deyince biz de faşist olmuştuk. Son olarak da ülkemizce fetihlere çıkarak ganimet toplayacaktık. Hikayemiz kısa ve öz, güzel olduğunu ben düşünüyorum. Komik. Umarım beğenmişsinizdir. Öncesinde bir faşist olalım da abi. Şöyle. Oğlum ne ara savaşa girdiniz, ne ara müttefiğimiz var. Onları bir şutlarız abi. Onları bir şutlarız. Önemli olan değil. Önemli olan o değil. Önemli olan faşist olmak abi. Oh mis. Bu nasıl bir renk anası? Hocam böyle bir renk olamaz. Hemen rengimizi bir düzeltelim. Şöyle. Çok da kırmızı, açık kırmızı olmasın. Cırtlak kırmızısı olmasın. Şimdi yapacağımız hedeflerden bir tanesi son zamanlarda belli bir turlar koyarak, belli bir hedefler koyarak öyle ilerliyorduk. Onu da şekilde yapacağız. Aziz Allah ezan okunuyor. Hikayemizi beğendiyseniz bu arada videoyu beğenmediyseniz de şu anda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Discord'umuza da katılabilirsiniz açıklamada bir linkten beraber. Şimdi biraz parayı yiyelim ama öncesinde araştırma yiyelim. Hatta şöyle göstereyim size. Mesela 0.45 civarlarında teknolojimiz var değil mi bizim? Onu diyoruz ki işte 100. tura kadar 0.55 civarına kadar taşıyabilecek miyiz? Onu görmüş olacağız. Bu arada Avusturya Macaristan'a karşı büyük bir sefer düzenledi. Macaristan bu durumda büyük bir hasar aldığını söyleyebilirim. Dünyada ikinciyiz. Zaten güçlü bir devletiz. Güçlü bir yıllarda başladığımızı ben söyleyebilirim. Bu arada 90 tur oldu. Şimdi 100. turda bakalım teknoloji seviyemize. Paramız bitti. Hatta şimdi bakalım bitirelim. 0.69'a gelmişiz ve başarılı bir şekilde bu koyduğumuz hedefi de gerçekleştirdik. Bunu da böyle göstermiş olalım. Şimdi bizim öncelikle Memlük Sultanlığı olan müttefikliğimizi sürdürmek adına Dulkadir ve Adana Beyliği'ni yıkmamız lazım. Kesinlikle Safavi Devleti'nde de bize büyük sıkıntılar yaratabilir. Bu Safavi Devleti'ni de yıkmamız gerekiyor. Ama onun öncesinde tabii ki Adana civarlarını toparlayacağız. Şöyle bir doğuyu bitireceğiz. Doğu Anadolu'yu toparladıktan sonra önemli olan, en önemli şeyimiz Batı Anadolu'ya, Batı Anadolu ne lan? Batı'ya doğru ilerlemek olacak, Avrupa'ya doğru. Şimdi basmış olduğumuz ordular muhtemelen yeterli olur diye düşünüyorum. Savaşımızı ilan ettik. Şöyle sesimizi kısalım. Şimdi aynı anda savaşımızı açıyoruz. Dulkadir Beyliği'ne de 24 Aralık 1521 yılında savaşımızı ilan etmiş oluyoruz. Evet, cüzi bir saldırı var fakat bu saldırı sonucunda Türk askeri yer mi kardeşim? Yemez. Yemez. Evet, şu anda Dulkadir'i de fethettiğimize göre hemen barış anlaşmamızı gönderelim. Adana Beyliği ile de, pardon Ramazan Beyliği lan, Adana ne diyorum? Pardon beyler, şu anda bilen arkadaşlarımız çıldırmıştır muhtemelen. Ne yapalım? Başkentimiz Ankara olmamasına rağmen bir Anadolu'da ikmal kampı inşa etmemiz gerekecek. Şimdi bazı yerlere gözetleme kuleleri basacağım çünkü Safevi Devleti'nin ne kadar ordusu olduğunu bilmiyoruz biz. Bu sebepten ötürü de bazı yerlerde gözetleme kulemiz, en azından sınır bölgelerimize gözetleme kulelerimize ihtiyacımız olacak. Bizim en büyük amacımızın bir tanesi de şu Karadeniz kıyısını toparlamak olacak arkadaşlar. Bir de Kırım'ı direkt vassal olarak fethedebiliriz. Yani savaşmadan ultimatom yoluyla da fethedebiliriz. Ama onun öncesinde şu İmereti'dir, işte Çerkezya'dır, bu devletleri, bu civardaki devletleri fethederek bizim bu Kırım'daki Sivastopol topraklarına birleştirme işlemi gerçekleştireceğiz. Bunu da hemen yapıyoruz. 30 Aralık 1523 yılında savaşımızı ilan ettik ve ordularımızla birlikte İmereti Krallığı'na doğru ilerleme gerçekleştiriyoruz. İmereti de bayağı bir ordu çıkardı Osmanlı askerlerine karşı. Fakat bu durumda Türk askeri yer mi kardeşim? Yemez. Bu arada hikayemiz umarım beğenmişsinizdir. Genelde biz zaten hikaye yapıyoruz. Son zamanlarda pek yapmadığımı söyleyebilirim. Ama hani kanal açıldığından beri 1-2 seriden sonra full hikayeye döndüğümüzü hatırlıyorum. Muhtemelen öyle olmuştur. Yani zevkli olduğunu da söyleyebilirim. Zaten kim yapıyor bilmiyorum, böyle hikaye yapıyor olan var mı bilmiyorum ama Age of History'de biz gerçekten renk kattığımızı düşünüyorum. Şimdi enflasyon yiyoruz. Enflasyon yiyoruz. Bizim şöyle bir bakalım yatırımlara, nüfusa ne gibi ihtiyacımız var. Zaten dünyada en iyi ikinci devletiz. 2 milyonda nüfusumuz var. 471 binde şeyimiz var. Sanayi ekonomimiz var. Adaya da aklıma geldi.
Ming hanedanlığını geçmemiz için nüfus puanını arttırmamız gerekiyor. Keza ekonomik puanımızı arttırmamız ve komple arttırmamız gerekiyor. Yani bizim güçlenmemiz gerekecek arkadaşlar. 10 binlik ordumuz var. Ve 10 binlik ordumuz olmasına rağmen biz yine biraz takviyelere ihtiyacımız olacak. Gebze'den misal şöyle Çerkezya'ya doğru bir ordu seferi ilerlesin. İkinci taburu basmış olduk ve bu ikinci taburla beraber Çerkezya'ya saldıracağız. Keza birinci taburda bizim bu bölgedeydi. O bölgeye de bir Krasnodar'a da ordumuzu gönderelim. Çünkü o bölgede de Çerkezya'nın saldırma ihtimali var. Evet, savaşımızı ilan ettik. 8 Ekim 1526 yılında açtığımız bu savaş sürecinde Çerkezya'nın tüm topraklarına talibimiz var. Ve gayet de güzel alıyoruz abi. %100'ünü de aldık. Ordumuzu yani toparlayacağız ve barış anlaşmamızı imzalayalım. Hatta şöyle bakarsak savaşa 5000'lik iki tarafta da bir kayıp var. Kaybında pek de bir önemi yok. Şöyle bakalım, bir büyük savaş var. Yani burada 18 yıldır süren bir savaş var. Keza savaşın yükünü Memlük Sultanlığı çekmiş. Bir yandan da Portekiz Krallığı çekiyor. İnanılmaz. Yani biz de girebilirdik o savaşa ama girmeyi tercih etmedik. Yani girmenin de bir anlamı yok abi. Girmenin de bir anlamı yok. Özgürlük arzusu bayağı bir artmış bu arada. Yani gerçekten artmış. Ama önemli değil abi. Efla biz hatta şimdiden fethedelim. Madem özgürlük arzun arttı kardeşim, biz de fethederiz. İlk başta tabii ki de savaşmadan şu teklifte bulunacağız. Biz bu kadar ordumuza seni fethederiz. Yani ultimatom atacağız aslında. Zaten aramız kötü. Gel savaşmayalım. Seni direkt alayım diyorum. Kabul etti mi? Etti. Helal hoş olsun. Vallahi ben beklemiyordum. Vallahi ben beklemiyordum. Şimdi şöyle bakayım, Macaristan'ı toparlayabiliriz. Litvanya'ya saldırabiliriz. Ama biraz speedrun atıyor gibi sakin olalım. Şöyle biraz sakin olalım. Biraz 30 binlik ordumuz var. Hemen şöyle bir çekelim. 60 binlik ordumuz oldu. Şimdi asimilasyon işlemlerimizi yaparken de enflasyonu bir eritelim abi. Enflasyonu nasıl eriteceğiz? Biraz ekonomik yatırım yapmak şart oldu bizim için. İstanbul'da 50 binlik ekonomiye ulaşmamız için sadece önümüzde 37 tur var. Yani 200. tura kadar biz bu yatırımı sürdüreceğiz. Hatta ilk başta gelişimle birlikte başlayarak bu yatırımı yapalım. Şöyle 50 bine kadar yolu var abi. 50 bini yapabilecek miyiz bilmiyorum. İnanılmaz bir süreçteyiz ama yaparız herhalde ya. Şöyle yapılır yapılır. Tamam, sakin ol. 50 bini de görmüş olduk ve bu hedefimize de ulaştık abi. Genelde ben son zamanlarda böyle oynuyorum. Şimdi Allah var. İlk seriden beri böyle oynamıyoruz. Sadece son 3 seri falan oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi umarım beğenmişsinizdir.
Şimdi paramızı biraz toparlama sürecine girmişken bir kesimde yastık altı yapmamız gerekecek. Çünkü düşmanımız çok abi. Hatta diplomasimize şöyle bakarsak bizi seven devlet yok. Vallahi bak bizi seven devlet yok arkadaşlar. Moskova ile aramız bir tık iyi. Allah Allah. Ama onlar da hakaret etmişler. Yani bizim iyi olduğumuz herhangi bir devlet yok. Olamazlar. Olamazlar. Bir bölüm Safevi'ye gireceğiz. Bir bölüm Safevi'ye gireceğiz ama Safevi'nin ben bizi zorlayacağını şu anda pek düşünemiyorum. Sanki orduları pek böyle ağam şaham yok gibi lan. Vallahi yok gibi. Neyse. 60 binlik ordumuz var. Bu 60 binlik orduyla biraz Avrupa seferine gidebilir. Hatta burada da bizim sınırımız var lan Safevi ile, doğru. Biz bu doğu bölgesine full kaleleri inşa edeceğiz abi. Bastığımız kalelerle birlikte yapmış olacağımız tüm saldırılarda ilk başta savunma yapılabilir. Şimdi biz aslında şu Venedik'i bir aradan çıkartalım abi. Çünkü Venedik bize her zaman bir hamle olacak. Çünkü buralarda adamların toprakları var. Ve bu toprakları biz illaki bir gün ele geçirecektik. O yüzden ordularımızı şöyle göndererek Rodos'a da, hatta Rodos'a şöyle gönderelim. Atina bölgemize de ordu göndereceğim. Fakat hareket barımız bitmiş. Hemen orduyu bastık. Uf, Atina'da çok güzel ordu çıktı lan. Şimdi tamam. Venedik'e savaşımızı ilan edelim ve Venedik topraklarında hak ettiğimiz toprakları bir alalım. Sınır bütünlüğümüzü bozmadan burada da bir toprağı vardı. Orayı görmemişim. Rodos'u da, ha pardon, Rodos zaten hospitallerin değil mi? Hani hemen hospitalleri de alalım hazır. Evet, şu anda da 19 Mart 1535 yılında Akdeniz seferine çıkıyoruz Osmanlı Devleti olarak ve Faşist Osmanlı Devleti olarak, daha doğrusu aslında faşistliğin adına yakışır bir şekilde fetih işlemlerine devam ediyoruz. Şimdi bir tek de şura kaldı. Birkaç toprak da orada var. O oradan geçiş var mıydı ya? Ulan var ya tüh. Vay arkadaş ya, orayı unuttuk. Neyse, önemli değil abi. Önemli değil. Önemli değil. Orayı da alırız. Şimdi Kıbrıs'tan aldığımız topraklarla beraber geri dönelim. Hospitalle bir barış anlaşması yapalım. Tamam, orada bizim abi. Çok güzel. Bir tane şu bölgesi kaldı. Hemen o bölgeyi de halledelim. Yani aslında Venedik'in ana kısmını da almak olabilir ya. Gel abi lan, gel lan gel. Gel kardeşim ya. Böyle olmaz ya. Burayı da bir alalım ya. Evet, mükemmel. Şu anda 12 binlik ordumuz var. Ve bu 12 binlik ordunun ek orduları gelecek. Şimdi 35 binlik orduyla önce bir Pula'ya şöyle 8 binlik bir çıkartma işlemi gerçekleştiriyoruz. Geri kalan orduyla da Venedik'e doğru bir gönderiyoruz. Ve Venedik'te büyük bir orduyla karşılaştık. Bunu gördük ama biz buna çok söktürür müyüz kardeşim? Söktürmeyiz. Şimdi devam ediyoruz. Evet, Venedik şu anda kaderine mahkum durumda ve yenilmek üzere. Dışarıda ne oluyor yanına avradını. Şimdi %100'ünü de almış durumdayız ve Venedik'le barış anlaşmasında yapıyoruz. Hop, mis. Mis abi, mis.
19.000 25.000'lik ordu burada. 3000'lik ordumuz burada, hemen İstanbul'a doğru toparlayalım. Bazı bölgelerde yani vassal da yapılabilir. Mesela Kırım Hanlığı vassal kalabilir yani. Benim için bir sıkıntı yok. Tabii ki de bize itaat etme konularında, yani bize bağlılık konusunda bir sıkıntı çıkarmaz iseler biz bu bölgede kesinlikle onların vassal olmasını isteriz. Onların yok olmamasını isteriz. Oradaki halkın devamlılığını isteriz abi. Bizim için hiçbir sıkıntı yok. Hemen enflasyon diyoruz. Şöyle dünyada bakalım nüfus puanında yaklaşmış mıyız? Yaklaşmışız. Ming Hanedanlığı'nın nüfusu kaç abi? 3 milyon 412 bin. Hemen hemen yaklaşıyoruz abi. Belki de bu yatırımda, hatta şöyle yapalım. 300. tura kadar bizim nüfusumuz 4 milyonu görür mü? Belki biraz zor. Belki biraz epik bir şey istedik ama bakalım abi, neden görmesin? Neden görmesin? 300. tur aramıza yetiyor. 300. tura kadar bakalım neler olacak. 4 milyonu görebilecek miyiz? Para da tam var ya, ucu ucuna yetecek gibi lan. Evet, 300. turu görmüş olduk ve maalesef ki 4 milyonu ulaşamadık. Canımız sağ olsun, 3 milyon 600'e ulaştığımıza göre. Nüfus puanında hala geçemedik. Ming Hanedanlığı da nüfusta abanıyor. Görmediysem. Şimdi ordumuz 75.000 abi. Şimdi bizim bir Nakça Dükalığında aradan çıkarsak çok iyi olur ya. 15.000'lik ordumuzu ben Nakça Dükalığı olarak gönderiyorum orduyu. Ha, şöyle aradan çıkartalım. Aslında biraz da teknolojik yatırım ihtiyacımız olacak. 0.7 civarlarındayız fakat hani yetecek mi ileride, yetmeyecek. Dünyada da şöyle bakarsak teknoloji seviyesine, yani Kastilya'dan sonra birinci biziz. Tabii ki de Kastilya bize arkadan kovalıyor. Ama bunun da önlemini alırız. Eflak'ın şurada ordusu kalmış, o kötü. Amerika'yı şu anda keşfeden var mı abi? Şu olayı hiç sevmiyorum ya. Çok karışıyor. Çok karışıyor. Vallahi çok karışıyor. Abi bizim böyle güzel topraklar kovalamamız gerekirken dediğim gibi Ceneviz'i de aradan çıkartalım. Böyle Akdeniz'in Ceneviz'i mükemmel olur abi. Akdeniz'in Ceneviz'i harbiden güzel olur. 15 binlik bir ordu toparladık ve bu sefer için yeterli olacağını düşünüyoruz. Hop gönder abi. Ceneviz'i de aldık. Akdeniz'de ticari bölgeleri aldığımıza göre, ticaretin gücünü aldığımıza göre biz bu bölgede en büyük devlet olmak için en büyük adayız aslında. En büyük adayız. Tabii ki de Aragon'u da aradan çıkartacağız fakat Kastilya'nın özgürlük arzusu mevzusu var. Yani böyle bakıyorum da yani dişe diş savaşırlar ya. Belki anakarada kaybederse Aragon denizde kazanabilir. Hani onu da ilerleyen süreçlerde tabii ki de bakacağız. Yani Memlük'ün orduya bakıyorum da Memlük'ün ordu yok lan. Vallahi ordu yok. Bizim var ya 300 şöyle 300-400 binlik orduyla Memlük'ü çok rahat haritadan silebiliriz. Yanında Safevi devletini bile fethedebiliriz. Memlük'ün harbiden ordusu yokmuş lan. Allah Allah. Güzel abi. İttifaklığa biz ihanet edeceğiz. Bunu görmüş olacağız öbür bölümde.
Evet, bu bölümde sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hele ki şu anda like atmadıysanız, abone değilseniz rica edeceğim. Bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Fikriniz varsa yorumlarda kesinlikle belirtin. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. YouTube katıla da girmek isterseniz, bakmak isterseniz orada da şeylerimiz var. Listelerimiz var. Bakabilirsiniz. Evet, benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten izlediğiniz için şimdiden bir daha teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.